Selamlar arkadaşlar, bugün sporcu akşam yemeği olarak bir tane pide yiyeceğiz, bir de bunu yiyeceğiz, yani içecek. Diyette olduğum için bir tane pide yiyeceğim. Siz yokken biraz daha yemiştim, o yüzden bir tane yiyorum. Başladım. Çok bir şey değil. Yediğim şey şu kadarcık bir şey. Belki videodan sonra değilim, eğer doymazsam. Bu da dökülüyor biraz. Kötü. Bir sporcu bu kadar şey yemeli. Yani Biraz daha pide alayım mı? Bu alt gelir. Neyse.
Adam zeki, motor falan imza veriyor. Sen yine motorsun desem Kerem. Motor falan yine saçma eskiden yok. Hocam bir de kadın yarısı dedi. Ki Allah hocam şu an kalkar geldi. Kırmızı attım nasıl falan
Evet. Sporcuysanız bunu yiyin. Çünkü gerçekten proteinli bir şey bu. Ispanak var çünkü. Ya pide yiyin. Aşırı proteinli. Şimdi bir tane pide yedim. İkinci yiyeceğim ya da bir buçuk yerim. Evet. İyi.
Yarım pide daha alıp geliyorum. Bir dakika. Heh. Evet. Şöyle büyüklükte bir pide daha aldım. Şimdi bunu yiyeceğim. Çünkü ben bir sporcuyum. Ve sadece kendim dur.
Oh kokla.
Çünkü ben bir sporcuyum. Kendi performansım için yiyorum. Fazla yemiyorum. Yani diğer sporcular fazla yiyor.
Yalamadı bile. Bakıyor. Hiçbir şey yapmadım. Böyle baktım. Yalamadı. Sen öyle görüyorsun. Doktora
Günlük şeker ihtiyacını buradan aldım. Proteinimi de aldım. Sebze vitaminlerini de aldım.
Bak yakın.
Karbonhidratı zaten almışımdır. O kadar yedim. Yani bir kare bitter çikolata yiyebilirsiniz. Yani bir iki paket falan.
Büyük değil.
Çünkü ben bir sporcuyum.
Sigara sararım mı? En son pasta yapalım mı?
Dur, bak uzuyor bak. Hı. Bu kadar yeterli ya. Gerek yok ikinciyi almaya. Yani ikinci pide. 1,5 yedim.
Ömer bu söylesene. Niye?
Yarın spor videosu gelir ya da yarın olmadı öbürkü gün. O gün de olmadı yani. Bu hafta içinde gelir. Son 10 gün içinde bir spor videosu atarım. Gitarla çalıyorum hala ben. Günde yarım saat 45 dakika falan. Bak bak reklamlardaki gibi.
Son zamanlar fazla yemek yemiyorum. Çünkü kilo vermem lazım. Spor yapıyorum bütün gün. Ve bu da son lokma.
Bir de erkek yaptım. İyi mi? Yapmak ya. Erkek
Evet. Şimdi günlük şeker oranımı tamamlayacağım. Videodan sonra yer miyim? Bilmiyorum. Ama video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ya 10 gün içerisinde kesin bir spor videosu atarım ben. Yani ölmedim yani. Videoyu kapatıyorum. Bay bay.